Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, bugün sizlerle ilginç bir olayı paylaşacağım. Bakın ben buraya geldim. Bunlar da benim yanıma geliyor. Ancak ben bunlara hiçbir şey yapmıyorum ve bunları da tanımıyorum. Muhtemelen burada misafirliğe gittiğimiz evin, bahçenin, sitenin sakinleri e, herhalde herhangi bir avcı bunları görmemiş. Bunlar da avcıları görmemiş, tanışmamışlar. Sitesi olanlar, bahçesi olanlar, apartman blok sakinleri, illa çocuklarınızın doğaya gitmesi, yabani kuş ve ördekleri görmesi için arazilere gitmesine gerek yok. Dağlara, göllere veya hayvanat bahçesine gitmesine gerek yok. Sizler de bu şekilde sitenizin bahçesinde veya evinizin bahçesinde kuşlar, ördekler, tavuklar besleyebilirsiniz. Benim bir kendime ait bahçem olmuş olsa büyük ördek beslemeyi düşünmem ama çok büyük olursa tabii ki neden olmasın. Bu evin, sitenin çok geniş bir bahçesi var. Her taraf yeşil alan ve su imkanları da var. Dolayısıyla bu ördekler orada barınıyorlar. Bakalım bu yeşil başlı gövel ördeklere yaklaşınca neler olacak? Herhangi bir şey olmuyor. Sadece bu kadar uzaklaştılar. Gelin bakalım. Gelin bakalım fıstıklar. Evet kıymetli izleyicilerim, kuşları veya ördekleri uzaklardan fotoğrafını çekmek değil, telezoomlarla videolarını çekmek değil, bu şekilde yakından bir, bir buçuk metreden çekip sizlerle paylaşmak da varmış. Sizler de sitenizin bahçesinde, evinizin bahçesinde çocuklarınıza bu şekilde güzellikler arz edebilirsiniz. Hem misafirlerinize görsel bir şov olur, hem de başka yerden insanlar da gelip sizin bu küçük sucullarınızı görebilirler.